Herkese selamlar, saygılar. Ht Koç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün YökAtlas verilerini incelemeye devam ediyoruz. Bugünkü YökAtlas verilerini inceleyeceğimiz bölüm psikoloji. Çok istediğiniz yorumlarda da çok geldi, beğeni de çok fazla aldı. Psikolojiyi bugün sizinle beraber inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden evvel kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Ben bu video için araştırma yaparken çok şaşırdım. Siz de eminim izlerken çok şaşıracaksınız. Düşük netlerle psikolojiye girmek çok da rahatmış. Nasıl mı? Gelin hep beraber bakalım. Bu videomda da 2023-2022 kıyaslamasını yaparak ilerleyeceğim. Önce listenin başındaki üniversite, sonrasında da sonundaki üniversiteyi inceleyerek başlayalım. Koç Üniversitesi İngilizce bursluyla başlıyoruz. 433 sıralamayla kapamış. 98,1'lik diploma notuna sahipmiş. 37,5 Türkçe, 20 sosyal, 31,75 tyt matematik, 17,5'da fene sahipmiş. Totalde 106,75 tyt genel neti, AYT'de 34,5 matematik, 21,5 edebiyat, 8,75 tarih, 3,5 coğrafya. Totalde de 68,25 AYT genel netine sahipmiş. AYT'si 70'in altında olmasına rağmen bu arkadaşımız TYT'sinin yüksekliği ve diploma notunun fazlalığıyla, tabi bunun yanına AYT'de matematiği iyi yapışı, edebiyatı da 20'nin üstüne yapışıyla sıralama olarak çok önlere gelmiş. Bunun tam tersine bakıyoruz. Listenin sonundaki arkadaşımıza İstanbul Rumeli Üniversitesi İngilizce %50 indirimli. 1.849.284. Yanlış duymadınız. 1.849.284 sıralamayla bu bölüm almış. 68,4 diploma notuna sahipmiş ve bu arkadaşımız 40 OBP'ye sahip. 40 OBP'ye sahip. Ben bireysel hesaplama yaptığımda 100.000 kişi geriye atmış bu arkadaşımızı. Yani genel olarak 1 milyon 700. diyebiliriz bu arkadaşa. Türkçeden 14, sosyalden 3.75, matematikten 0.25, fenden eksi 2, toplamda da 16 tyt genel neti. AYT matematik eksi 1, AYT edebiyat 1,25, AYT tarih eksi 0,75, coğrafya 0 ve total neti eksi 0,50 AYT neti. Ben doğru hesaplıyorum değil mi? 1,75, 0,50 AYT neti. Bu arkadaşımız AYT'de %50 indirimli olarak Rumeli Üniversitesi'ne yerleşmiş. Nasıl yerleşti? Büyük bir ihtimalle arkadaşımız son sıraya gelirse giderim diye bu bölümü yazdı. O bölümü tercih eden öğrenci sayısı da çok fazla olmadı diye bu arkadaşımız buraya yerleşti. Şu an orada okuyor mu? Okuyor. Hakkı mı? Hakkı. Gitti, yerleşti, okuyor. Başarılar dileriz. Geldik diğer üniversitelerimize. 10 tane üniversiteden bahsedeceğiz.
Öncelikle Boğaziçi'nden başlayalım. Boğaziçi İngilizce. 1406 sıralamayla almış, 86,5 diploma notuna sahipmiş. 35 Türkçe, 18,75 sosyal, 31,5 matematik, 14 fen, 99,25'te tyt genel neti, ayt matematik 32,5, edebiyat 20-25, tarih 10, coğrafya 2,5, totalde de 65,25 ayt genel netine sahipmiş. Baktığımızda diploma notu biraz düşükmüş ama genel olarak tyt ayt randımanı çok iyi olduğu için sıralama olarak da çok öne atılmış. Hem tarihi güzel, hem edebiyatı güzel, hem matematiği güzel. Coğrafyada 2,5 olmuş. Ondan da yapacak bir şey yok. 2022 senesinde Boğaziçi kaçta kapamış? 1316 ile kapamış. 95,2 diploma notuna sahipmiş. 31-25 Türkçe, 19 sosyal, 25,5 matematik, 10 fenle 85,75 tyt genel netine sahipmiş. AYT'de ise 35-75 matematik, 23 edebiyat full çekmiş. Neredeyse bir tane boş varmış. 7,5 tarih, 5'te coğrafya, totalde de 71,25 ayt genel netine sahipmiş. Şimdi bu arkadaşımız 2022 verilerinde 2023'e göre daha iyi ayt yaparken daha kötü tyt yapmış. Haliyle daha iyi TYT'nin daha iyi ayt yapışı onu 1316'lara almış. Bir de diploma notu da yüksekmiş. Bu sene yani 2023 senesindeki arkadaşımız ise TYT'yi iyi yapmış. AYT'yi biraz nispeten 70'in altında yapmış. Bir önceki seneye göre bir altı netlik farklılık var. TYT'nin yüksekliğiyle beraber bu arkadaşımız diploma notunun 86 olmasına rağmen 1406. olmuş. Güzel de yer edinmiş kendine. İkinci üniversitemiz İstanbul Üniversitesi. Devlet üniversitelerimizden ikincisi 9639'da kapamış. 95,3 diploma notuna sahipmiş. 22,75 Türkçe. Evet, 22,75 Türkçe yapılarak da psikoloji kazanılabiliyormuş. 12,75 sosyal, 29,5 matematik, 17,5 fen, totalde de 82,5 tyt bir eşit ağırlıkçının yapabileceği güzel netlerden bir tanesidir. Fakat genellikle bizim eşit ağırlık kökenli arkadaşlar 17,5 fen yerine 17,5 sosyal, 29,5 matematik yerine 29,5 Türkçe. Yani burada Türkçe sosyal ile matematik Türkçenin yer değiştirilmiş haliyle 82,5 yapıyorlar. Ama burada da görüyorsunuz arkadaşımız Türkçe 22,75 yaparak da 82,5 tutturmuş ve totalde de 9639 olmuş. Gelelim ayt matematiğine. AYT matematikte 24,5, edebiyatta 16,25, tarihte 5,5, coğrafyada 4,75, yani totalde ayt 51 netle bu arkadaşımız 9639. olmuş. Aynı üniversitenin 2022 verilerine baktığımızda 2023'e göre 3000 kişilik bir oynama göze çarpıyor. 12.110'la kapamış. 84,8 diploma notu, 30,23 Türkçe, 14 sosyal, 31,25 matematik, eksi 0,75 fenle 74,75 tyt toplamı varmış. 33,75 ayt, edebiyat 18, tarih 3,75, coğrafya 4'te 59,50 genel ayt toplamı varmış. Bu arkadaşımızın hem tyt hem de diploma notunun düşüklüğünden dolayı 12.100'de kendine yer bulmuş diyebiliriz.
Bu seneki arkadaşımızla kıyas yaptığımızda bu seneki arkadaşımızın hem diploma notu hem TYT'si yüksek olmasına rağmen AYT'si düşükmüş. AYT düşüklüğüyle beraber yine de 9639. olmuş. Bunu da neye bağlıyoruz? Tabii ki de TYT'ye ve diploma notuna. Bunun yanında sınavın yığılma durumunu da sınavın bir önceki seneye göre zorluğunu da unutmuyoruz. 9 Eylül Üniversitesi 24.543'te kapamış, 94,8 diploma notu, 31 Türkçe, 13,5 sosyal, 26,5 matematik, 14 fen, 85 total, tyt, 26,5 matematik, 11,5 edebiyat, 2,75 tarih, 3'te coğrafya yapılmış, 43,75'te AYT geneli varmış. AYT'miz düşük ama TYT'miz de diploma notumuzun yüksek oluşu bizi yine ilk 30 binin içerisine atmış. Matematiğimiz yüksek mi? Evet yüksek. Edebiyatımız düşük. Demek ki edebiyat düşük olsa matematikle telafi edip kendini iyi sıralamalarda bulabiliyorsun. 9 Eylül'ün 2022'sine baktığımızda 31.270. Totalde kaç bin kişilik oynama var? Yaklaşık 7.000 kişilik bir oynama var. Diploma notu 95'te kapamış. Türkçe'de 35,25, sosyalde 14,25, matematikte 20,25, fende 7,5. Totalde de 77,25 TYT netine sahipmiş. AYT'de 28,75 matematik, 11,25 edebiyat, 4,25 tarih, 4 coğrafya, totalde 48,25 AYT genel nete sahipmiş. 2022 ile kıyaslayacak olursak diploma notu daha yüksek, tyt neti düşük, AYT neti yüksek. Ama sıralama olarak baktığımızda 2023'ün TYT'si yüksek, AYT'si düşük olmasına rağmen sıralama olarak 24.543 gelmiş. Burada hem AYT'nin düşüklüğünden hem de TYT'nin katkısından bahsedebiliriz. Şimdi geldik bir diğer üniversitemiz olan Akdeniz Üniversitesi'ne. Akdeniz Üniversitesi 46.673'te bu sene kapamış, 79,3 diploma notuna sahipmiş. 32,5 Türkçe, 11,25 sosyal, 28,25 matematik, 0,5 fen. Şu ana kadar saydıklarımız arasında en düşük fene sahip olan bu arkadaşımız da 72,5 nete de sahipmiş TYT'de. AYT'de 22 matematik, 18,25 edebiyat, 3 tarih, 2,5'da coğrafyayla 45,75 genel AYT neti yapılmış. 2022 senesinde ise 53.146 ile kapamış. 2022'den 2023'e bayağı bir çekmiş bu bölüm. Arada 6500'lük bir oynama var. 2022'de 96,4 ile kapamış diploma notu. TYT'den 31,25 Türkçe, 15,5 sosyal, 20,5 matematik, 5,75'te tyt fende sahip olup totalde de 73 küsür nete sahipmiş bu arkadaşımız. AYT'de 18 matematik, 17,5 AYT edebiyat, 3,25 tarih, 4,75'te coğrafyayla 43,5'da AYT netine sahipmiş. Bu iki üniversiteyi 2022-2023 olarak kıyasladığımızda TYT'ler hemen hemen aynı, AYT'ler de hemen hemen aynı ama diploma notları birbirinden farklı. Diploma notları birbirinden farklı olmasına rağmen 2023'teki arkadaşımız daha düşük diploma notu, daha düşük tyt, 2 netlik fazla bir AYT ile 46.673'e girmiş. Diğer arkadaşımız ise 2022'de 96,4 diploma notuyla 73'e 43 AYT neti ile 53.146. olmuş. Burada işte bu sıralamada çok fazla yığılmanın olduğunu da gösteriyor. Geldik bir diğer üniversitemize, Medeniyet Üniversitesi. İstanbul Medeniyet Üniversitesi. Çoğu arkadaşımın bu üniversiteyi özel üniversite olarak biliyor. Hayır, devlet üniversitesidir. Bunu da bilin. 50.905. sıradaki arkadaşımızı almış. 88,7 diploma notuna sahipmiş. 35-25 Türkçe, 18-75 sosyal, 15-75 matematik, 0 net, 69-75 tyt genel neti. AYT'de 12-25 ayt matematik, 21,5 ayt edebiyat, 5-75 tarih, 3,5 coğrafya, 43 ayt genel netimiz varmış. Bakın ayt matematik düşük olmasına rağmen edebiyat, tarih, coğrafyadan, ki tarih, coğrafya çok, özellikle tarih adına çok bir iki net daha yapılsa çok iyi olurdu. Ama edebiyat adına yapılabilecek en iyi netlerden bir tanesi yapılmış ve 43 nete ulaşılmış. Bu nette 50 bine girip psikolojide okunulmuş. 2022'de Medeniyet Üniversitesi 55.868'de kapamış. Bir önceki seneyle neredeyse arasında 5000 kişilik farklılık var. Diploma notu 93,9'muş. Türkçeden 36,75, sosyalden 13,75, matematik 20, fenden 0,70,6 tyt neti. Bir önceki seneyle çok fazla tyt farklılığı yok ama diploma notu farklılığı olarak baktığımızda 5 puanlık bir diploma notu farklılığı var. AYT'lere bakalım. 20 ayt matematik, 19-25 ayt edebiyat, 2 tarih, 3,5 coğrafyaya sahipmiş. 44,75'te ayt genel neti. AYT neti olarak da 1,75'lik farklılık var. Diploma notu fazla olmasına rağmen burada 55 binlik sıralama olmuş. Yine burada yığılmaların fazla olduğu gözüküyor. Şimdi geldik bir diğer üniversitemize. Vakıf Üniversitemiz Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi 69.764'te kapamış. Diploma notu 93,2'ymiş. Türkçeden 33,75, sosyalden 11,25, matematikten 25,75, fenden 0 net, totalde de 70,75 genel tyt netiymiş. 16,5 matematik, 17,75 edebiyat, tarih 2,5, coğrafya 2,25, totalde de 39 edebiyat. Bakın güzel bir örnek size. 70 tyt 39 AYT'ler ya da şöyle değiştirelim. 75 tyt 45 ayt sizin psikoloji okumanız için hem de güzel üniversitelerde psikoloji okumanız için yeterli olan deneme netlerinden bir tanesidir. Tabi burada diploma notunun 90 ve üstü olduğunu varsayarsak. Bu arkadaşımız matematiği çok mu iyi yapmış? Hayır, orta seviyede yapmış. Şimdi eşit ağırlıkta matematiğe çok önem veriyorum. Matematik olduğunda her şey değişiyor. Bu 16,50 matematik neti kimi arkadaşımın yapamadığı, eşit ağırlıkçı Altını çiziyorum. Eşit ağırlıkçı öğrencinin yapamadığı netlerdendir. Burada benim matematiğe önem veriyorum, mutlaka matematiği yapın deyişim sizce 20 net 30 netler olarak algılanmasın. 10 tane dahi olsa, 15 tane dahi olsa AYT matematikten net çıkartmaya bakın. Çünkü çıkartmış olduğunuz o 10-15 netler size çok şey katacak. O yüzden siz AYT matematiğe önem verin derken ben bundan bahsediyorum. Bazı arkadaşlarım yanlış anlıyor. Hocam 30'layalım mı 40'layalım mı? Gönül ister ki onu yapın ama yapamıyorsanız da 2-3 netten ziyade bir 10-15 net çıkartmaya bakın. Görüyorsunuz 16,5 matematik netiyle nerelere gelmiş arkadaşımız. Coğrafyası çok mu iyi? Tarihi çok mu iyi? Hayır. Edebiyat, matematik ikisini yapmış 39 netle gitmiş Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nde %100 burslu olarak okuyor. Sen niye yapamıyorsun? Sen de yapacaksın inşallah. Şimdi gelelim aynı üniversitenin 2022 verilerine. 78.385'te kapamış, neredeyse 8500'lük bir fark varmış. 93,6 diploma notuna sahip. Türkçeden 30,5, sosyalden 18,75, matematikten 20,75, fenden 1,75, totalde de TYT'den 71,75 tyt netine sahipmiş. AYT matematik 14 matematik, 19 edebiyat, tarih 3,25, coğrafya 2,75'te 39 AYT genel netine sahipmiş. Baktığımızda iki üniversiteyi 2022-2023 olarak kıyasladığımızda AYT netleri arasında çok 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 benzerlik var. TYT netleri arasında çok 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 benzerlik var. Hatta diploma notları <laughs> arasında bile çok benzerlik var. Ufak farklılıklar var. Ama 2022 senesinde 78 bine girerken bu arkadaşımız 2023 senesinde 69 bine girmiş. Yine burada yığılmaların etkisinden bahsedebiliriz. Sizlere puanlarınızı hesaplarken her zaman 2 seneyi baz alarak hesaplayın diyoruz. Neden dediğimizi anlamış olduğunuzu düşünüyorum. 2022-2023 senesinde net aynı olması, neredeyse diploma notu aynı olmasına rağmen bariz bir 8000 6000'lik oynamalar oluyor. Haliyle puanlarınızı hesaplarken aa bana burası geliyormuş derken bunu bir kez daha düşünün. Geldik şimdi diğer üniversitemize, devlet üniversitemiz olan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi 81.452 ile kapamış, 82,2 ile diploma notu almış. 22-25 Türkçe, 14-25 sosyal, 24-75 matematik, 0 fen, 61,25 tyt genel neti, 20,5 matematik, 15,75 edebiyat, 3,25 tarih, 3,75'te coğrafya netine sahip olup 43,25 AYT genel netiyle bu bölüme yerleşilmiş. 2022 senesine baktığımızda 93.912 ile kapamış, 73,8 diploma notu, 23-25 Türkçe, 11-75 sosyal, 20,5 matematik, 1,75 fen, totalde 57,25 genel tyt netimiz varmış. AYT matematikten 26, edebiyattan 16,75, tarihten 4, coğrafyadan 1 nete sahipmişiz. 47,75 AYT genel netiyle bu arkadaşımız 93.912. olmuş. Bir önceki seneye kıyasladığımızda aynı üniversitede AYT neti 2022'de daha yüksek olmasına rağmen TYT neti hem de diploma notunun düşüklüğüyle 12.500 kişilik bir farklılık meydana gelmiş. Bir diğer devlet üniversitemiz Sivas Cumhuriyet Üniversitesi. 2023 yılında 151.149'da kapamış, 85,9 diploma notuna sahipmiş. Türkçeden 25.50, sosyalden 14.25, matematikten 19.75, fenden 10, totalde 69.5 TYT genel netine sahipmiş. AYT netine bakacak olursak 9.25 AYT matematik, 15.75 edebiyat, 1 tarih, 3.5 coğrafya, 29.5 AYT genel net. Bakın 29.5. Matematiği de düşük mü? Matematiği de düşük. Matematiği onun aşağısında mı? Evet, aşağısında. Ama edebiyatı nispeten iyi. Tarihi, coğrafyası o kadar da iyi olmamasına rağmen 29.5 netle 85 diploma notu 69 TYT ile 151.149'da devlette psikoloji okuyor mu? Okunuyor. Eğer bu netlerdeysen ve psikoloji hedefin varsa bu bölüm senin hedefini tutturduğun yerlerden bir tanesi. 2022 verilerine bakalım. 2022'de 152.269'da kapamış, 88,6 diploma notuna sahipmiş. 21,5 Türkçe, 19 sosyal, 8,75 matematik, 1,75 fen, 51 TYT genel neti, matematikten AYT'den 8, edebiyattan 18,75, tarihten 6,25, coğrafyadan da 6 AYT neti yapıp 38 total AYT neti yapılmış. Baktığınızda matematik neti düşük, sosyal netleri yüksek bir arkadaşımız. Bu denklemde de yine 2022 senesinde kendine psikolojide yer bulmuş mu? Bulmuş. Burada da matematiği düşük olmasına rağmen yerleşen bir arkadaşımız. Eğer matematiği 20'ye yakın olsaydı bu sıralamayla daha iyi yerlere gidebilirdi AYT, edebiyat, tarih, coğrafyayla. Geldik listemizin sonunda yer alan Devlet Üniversitesi'ne. Bingöl Üniversitesi. 198.777 ile kapamış. Diploma notu 82,1'miş. TYT Türkçeden 25,5, sosyalden 8,75, matematikten 17,75, fenden 4,75, totalde de 56,75 yapmış. AYT matematikten 15, AYT edebiyattan 13,25, tarihten 1,75, coğrafyadan 1,5 yapıp AYT genelinde ise 31,5 yapmış. Bu netlerle 56'ya 31 ile 198 1'e girip Bingöl Üniversitesi'nde psikoloji okumuş. Aynı üniversitenin 2022 verilerine bakalım. 199.477 ile kapamış. Diploma notu 78,3'müş. Türkçeden 24, sosyalden 15,25, matematikten 6,75, fenden 1,25, total nette 47,25'miş. AYT'de 9,75 matematik, 17 edebiyat, 6,5 tarih, 3 coğrafya, totalde 36,25 AYT genel netine de sahipmiş. Netler birbiriyle hemen hemen aynı olmasına rağmen 2022 yılında diploma notu düşük. Tabii TYT puanı da düşük olmasına rağmen 199.477 olmuş. Sıralama olarak da o kadar bariz bir farklılık da yokmuş. Şimdi geldik listemizin sonundaki üniversiteye. İstinye Üniversitesi %50 indirimli bir üniversitemiz.
Sıralama olarak 2023'te 706.729'da kapamış. Diploma notu 93,50'ymiş. Türkçeden 20, sosyalden 10,5, matematikten 3, fenden eksi 50 nette. Totalde 33 tyt genel netine sahipmiş. Matematikte 1,5, edebiyattan 10,75, tarihten 0,25, coğrafyadan da 1 nete sahipmiş. 13,5 AYT genel neti yapılmış. 2022 verilerine baktığımızda 550.507. olunmuş. 72,7 diploma notu. Türkçeden 8, sosyalden 7, matematikten 5,75, fenden 0,75, totalde de 21,50 genel tyt neti. AYT'den 8 matematik, 14,75 edebiyat, 2 tarih, 3,5 coğrafya, totalde de 28,25 genel netimiz varmış. Baktığımızda bu arkadaşımız da 550.507. olmuş. Evet, psikoloji netlerine baktığımızda çok böyle yapılamayacak netler değil açıkçası. Eğer devlette güzel bir yerlere gidebilmek istiyorsak bizim tyt netlerimizi ve AYT netlerimizi diploma notumuz 80'in üstünde olup eğer 65'e 45'lere getirirsek devlette tercih edeceğimiz güzel üniversitelerde var. Emin olun bu netleri yapmak hiç de zor değil. AYT matematik tabii ki de burada belirleyici oluyor. Gördünüz, yığılmalar çok fazla etki etmiş burada. 2022 ile 2023'te hemen hemen aynı diploma notu, aynı sıralamaya sahip olmasına rağmen 2022'de daha da geriye atmış. Bu da işte yığılmanın ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Matematiğe önem verin. Matematiği onun üstünde yapacak hale gelin. Listede gördünüz. Listede 10 ve üstü matematik yapan arkadaşların güzel üniversitelere gittiğini gördünüz. Eğer diploma notun 80'in üstünde, TYT'lerde 70'lerde, AYT'lerde 45'lerdeysen güzel bir devlet üniversitesinde psikoloji okuyabiliyorsun. Bakın ben netleri yükselterek size söyledim. Kendiniz de gördünüz. Güzel netlerle güzel yerlere gidilebiliyorlar. Belki bu netlerin yukarısındasın, belki bu netlerin aşağısındasın, belki de tam hedefin üstündesin. Kalan zaman diliminde hedefi tutturmaya, hedefin yerini korumaya daha iyi hale getirmeye çalış. Kalan zaman dilimi sana yeter. Kalan zaman diliminde güzel bir şekilde çalıştığında o psikoloji hedefleri hiç de yapılamayacak bir hedef değil. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, kanalımı beğenmeyi, kanalımı arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.